Onu test edeceğiz. Tamam. Şimdi ben şu Gus'ımı alsam. İnşallah bot gelmemiştir. Önce biraz güç, güçlenelim. Bu bir. Tamam. Üstte bir tane gördüm. Gel Nita'yı da alırız. Nita'yı da kolayca alabileceğimiz. Evet arkadaşlar. Olmadı. Hayır hayır hayır. Geliyor geliyor. Tamam. Abi inşallah botlar gelmemiş. <laughs> Tekledik. Kaç oldu bu arada? Sayan var mı? beş kişi oldu galiba arkadaşlar. Diğeri nerede? Onu da almak istiyorum. altı kişi öldürdük. Bunu da test et.